Bugün e, okul sporları, halk oyunları alanında e, çeşitli kategorilerde, e, ortaokullarda, gençlerde, liselerde gençlerimizin ve çocuklarımızın göstermiş oldukları uzun süreden beri aylarca e, yapmış oldukları çalışmalarının ürünlerini bugün sergilediler. Bugün yapılan müsabakalardan sonra dereceye giren e, okullarımızı e, ilimizi temsil etmek üzere bölgesel yarışmalara göndereceğiz. Ya gençler bir görünsünler. Gençler hepiniz bir gelin, fotoğrafta bir görünün. Gelin.